Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Hoş geldiniz Ülker'in Dünyası YouTube kanalıma sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz gönül dostlarım İzmir'deki bahçedeki evin balkonuna. Arkadaşlar güz geldi, elmaları topladık. Kış geldi, yiyip bitiremedik. Şu anda da bahar. Elmalar kaldı. İsraf etmeme adına elma sirkesi kuracağım. Şöyle güzellerinden yemek için bırakacağım. Çürümeye yön dönmüş olanlarını ayıracağım. Organik doğal elmaları kasadan tek tek ayırdık. Çeşmeyi biraz açacağım. Tek tek şöyle iyice yıkayacağım. Yıkadığım elmaları delikli bir süzgecin içerisine koyacağım. Çürük olanlarının çürük yerlerini alacağım, ayıracağım. Güzel yıkamamız lazım. Çünkü üzerinde toz, duman, çamur olmaması gerek. Ovuştura ovuştura yıkadıktan sonra durulattırıyorum. Yıkıyoruz diye de çeşmeyi sonuna kadar açıp da suyu şarıl şarıl akıtmayacağız. Suyu boşuna akıtmayacağız arkadaşlar. Sular yok oluyor. Kaynak suları köylerde azaldı. Çoğu çeşmeler dindi. Bu da üzücü bir durum. Elimizde varken bunun kıymetini bilelim. Az akıtalım. Gereksiz su harcaması yapmayalım. İşte gereksiz gereksiz onu bunu yıkamayalım. İçim cız ediyor yani. Paran olsa ne olacak su olmadıktan sonra? Paranın da halletmeyeceği şeyler var gönül dostlarım. O da nedir? İşte değerli kaynaklarımız su gibi, ne bileyim diğer nimetler gibi, şu anda aklıma gelmedi de. Her şey yani, her şeyin israfı kötüdür, haramdır. İsraf çok kötü bir şey. Bu böyle saatlerce akmasına gerek yok. Nasıl olsa elimizde şöyle ovuşturuyoruz iyice. Çamuru, tozu varsa diye. Tamamdır. Yıkadığımız suyu da ne yapıyorum? Çiçeklere döküyorum. Bitti. Bu kadar. Ne gerek var böyle saatlerce akıtmaya? Tamamdır. Suyu süzülecek. Üzerindeki yıkadığımız sular kuruyacak. Üzerine faydalı bakterileri tekrardan elmalar toplayacak. Biraz bekleyecek kısacası, yani yarım saat, bir saatte olur, beklesin. Bir günde bekleyebilir. Bir saat beklemesi de yeterli.
Bismillahirrahmanirrahim. Elma demişken çürük elmadan neler yapacağız bakın görün. O kadar kolay, o kadar basit ki çok kolay. Sadece ayak altı olmasın. Bahçenin bir köşesi olur. Saksı olur. Ondan sonra ne bileyim balkonda olur. Saksı da yani. Bahçenin bir köşesinde ya da orta yerde de olur da ben çimlenmesin diye, yani ayak altında kalmasın diye. Bakın neler yapıyoruz. Şimdi önce yeri şöyle güzelce bahçenin bir köşesini kabarttım. Çürümüş elmaları ayırmıştık. Çürük elmayı ezeceğiz. Eşiğindeki çekirdeklere bakacağız. Çekirdekler ölmüş mü, ölmemiş mi diye. Görülüyor mu? Bak. Bak çekirdek tırnağımın üzerinde. Elma çekirdeği. Şöyle elimizle yokluyoruz. Yokladık mı? Sert. İçi var, işli. Düştü o her neyse göstermek için. Elmanın eşinde bir sürü çekirdek oluyor. Bak bunun da içi var. Heh. Şimdi ne yapıyoruz çürümüş elmaları? Toprağı kabarttık ya. Kabarttık. Bak. Kabarttık. Güzel oldu. Çürük elma. İşte. Böyle koyun. Patlatmanıza, çekirdeklerini ayıklayıp ondan sonra pamuğa sarıp filizlendireceğim diye uğraşmaya gerek yok. Rastgele koyun toprağa. Bu. Ha, ha. Rastgele ya. Ayva da aynı şekilde. Ayva da olur. Ayvayı da bu tarafa koyalım. Tamam, belirgin olur zaten, fidesinden biliriz. Tamam. Rastgele koydum. Hiç uğraşmayın. Çekirdeğini ayıklayacağım, pamuğa saracağım. Günlerce işte filizlenecek mi, filizlenmeyecek mi diye kafa yormayın. Ha, çürük elmadan, çekirdekten elma yetiştirilir de sağlamdan yetiştirilmez mi? Bak bu da sapsağlam elma. Bunu toprağa koymayacağım. Bunu yiyeceğiz. Yani toprağa yeteri kadar şöyle yerleştirdik. Sağlamdan da yetiştirilir. Biz çürük elmalar ziyan olmasın, çöpe gitmesin. Yani elma çekirdekten nasıl yetiştirilir onu gösterelim dedik. Arkadaşlar yetiştirilir de çekirdekten yetiştirdiğimiz elma del olur. Onu baştan söyleyeyim. Filizlenir. Yani bak hiçbir işlem yapmıyoruz. Sadece çürüyen elmaları toprağa koyduk.
Ne zaman, hangi mevsimde toprağa koyuyoruz, hangi ayda diye tabii ki mutlaka soracağınız, haklısınız, merak edeceğiniz. Hiç zamanı yok. Ekim ayından sonra ilkbahar ayının sonuna kadar bu şekilde toprağa yerleştirebilirsiniz. Yeter ki toprak nemli olsun. Zamanı geldiğinde filizlenecektir. Yani işte bir günü bir ay yok bunun. Ne yaptık şimdi? Elmaları güzelce şöyle örttük toprakla, uyuttuk ve unutacağız. Bu işlemi ne zaman yaptık? Ben ne zaman yaptım? Ekim, Kasım ayının sonu gibi. Ekim'de de olur. Ekim'de de toprağa koyabilirsiniz. Kasım'da, Aralık'ta, Ocak'ta, Şubat'ta, Mart'ta. Hatta Nisan'da. Nisan'da bile toprağa elmayı bu şekilde koyun. Bırakın ya. Yani siz o ne zaman filizlenir, kaç günde, bunun hesabını yapmayın. Kolay oluyor böyle bu şekilde. Tamamdır bu. Toprağa bunu örttük. Ne kadar derinlikte? 5-6, en fazla 7 santim. 5 santim idealidir. En fazla da 7. Tamamdır. Bunu örttük, tamam mı? Uyuttuk ve unuttuk. Güz ayında bunu yaptık diyeyim. Cemre düştü, toprak ısındı. Bizim elma filizlendi elmalar. Ha bak. Sık sık oldu böyle. Bu kadar kolay ve bu kadar basit işte elma fidanı yetiştirmek, görüyorsunuz mu? Çekirdekten çıktığı için bir sürü fide. Bu deli oluyor arkadaşlar. Yanlış anlaşılma olmasın, deli oluyor. Bunu büyüdüğü zaman şöyle şu kadar çapanın sapından az ince de olabilir. Çapa sapı kadar da kalınırdığı zaman aşılayacağız. Nasıl aşılayacağız? Beğendiğimiz bir elma cinsinden, akıllı elmadan alıp kalem alıp yarma aşı olur, kabuk aşısı olur, ondan sonra gövde aşısı olur, yaprak aşısı olur. Her türlü aşıdan çekirdekten yetiştirdiğimiz deli meyve fidelerine aşı yapacağız. Anca o zaman elma verir. Bak sıra sıra elmaları toprağa gömmüştük ya, nasıl filizleniyor gördünüz mü? Elma demişken bu bilgiyi de sizle paylaşayım dedim. Hemen dibinde elma ağacı var. Çok kez çektim bunu baharda. Ne yaptık biz? Bu gövde deli. Aynı o şekil filizlendirdik kendimiz. Büyüdü büyüdü, gövde deli çekirdekten yetiştirdiğimiz elmaydı. Bak aşı vurduk buraya. Buraya aşı vurduk. Beğendiğimiz bir elma cinsinden Akıllı kalem alarak buralara yarma aşı yaptı Şahin tuttu ve şu anda elması oluyor. Daha uyanmadı yani. Böyle kocaman elma ağacı yetiştirebiliriz. Bir çürük elmadan arkadaşlar kocaman bir elma ağacı yetiştiririz. İşte kendimiz yiyeceğiz diye yetiştirmeyeceğiz. Gönül dostlarım. Çoluğumuz çocuğumuz yesin diye de elma ağacı veya herhangi bir ağaç yetiştirmeyeceğiz. Herkes yesin, geriden gelen nesil yesin, eş dost yesin, kurt kuş yesin, herkes yesin. O yüzden ağaç yetiştirelim, ağaç dikelim. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşayım dedim. Şimdi görüşürüz sirke yapımında gönül dostlarım. İşte şu gördüğünüz bir elmadan ister çürük ister sağlam olsun kocaman ağaç oluyor. Elma ağacı oluyor yani. Çok kolay ve çok basit. Elmaları yıkadıktan sonra yeter kadar bekledi. Sirkemizi kurmaya başlayalım. Sirke kurmak için bir tane 7 kiloluk kavanoz. 7 kilo kavanoza bir çorba kaşığı toz şeker. Bismillahirrahmanirrahim. Bir çorba kaşığı toz şeker attık. Şöyle 10 tane falan nohut tanesi, tuz, kaya tuzu görülüyor mu? Bir tatlı kaşığı kaya tuzu, 10 veya 11 adet kadar da nohut. Sirke anası. Elimdeki sirke anası elma sirkesinin anası değil bu. Kara üzüm sirkesinin anası. Onu da atıyorum. Tamamdır. Şu kırıntılandı, döküyoruz. Elmanın sadece şu ağaçtan kopardığımız sapını atacağız. Onu koparıp atacağız. Evet. Diğer tarafını eşiyle, her yeriyle şöyle doğrayacağız. Rastgele doğrayacağız. Şöyle 4'e 5'e bölü bölü vereceğiz. Küçük zaten elmalar. Çürük olanları varsa çürüklerini kesinlikle ayıracağız. Çürük olmaması için dikkat edeceğiz. Sadece şu ağaçtan kopardığımız sapını atıyoruz. Diğerini şöyle 4'e 5'e bölü bölü veriyoruz. Eşiyle falan, çekirdeğiyle, her yeriyle. Çürük yerini doğramıyoruz. Orası illet olmuş. Ağaca da şöyle omzumu dayadım. Sırtımı dayadım sana derler ya. Ben de bahçedeki ağaçlara sırtımı dayıyorum, omuzumu dayıyorum. Ağaçlar daha güzel anlıyor beni.
Ağaçlar benim en iyi dostumdur. Seviyorum onları. Hatta böyle bazen öpüyorum. <laughs> Seviniyorum böyle yeşerdiler mi, filizlendiler mi. Gölgesine oturduğumda bakıyorum. Diyorum gölgene oturdum. Seni yaradana kurban olan diyerekten öpüyorum. İşte böyle arkadaşlar. Sirke kurmak o kadar kolay. Çekirdekten fide yetiştirmek elma başta olmak üzere o kadar kolay. Instagram hesabım Ülker'in Dünyası. Oradan bir şey soracağınızda, özel bir şey falan sormak istediğinizde Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar. YouTube'a yorum olarak yazabilirsiniz. Cevap yazarım. İşte böyle güzelce elmaları böyle böyle doğruyoruz. Kavanozun üçte birine elmaları doğradık. Ne yapıyoruz? Kaynatıp soğuttuğumuz sudan dolduruyoruz üzerine. Tamamdır. Çok doldurmayacağız. Karıştırmaya yer kalacak. Elmalar bakın yüzeye çıktı. Şöyle her gün bunu karıştıracağız. Şu şekil. Alt üst edeceğiz. O yüzden kavanozu buraya kadar su doldurursak biraz da ekşiyecek, kükürecek. Yer bıraktık şuradan. Su buradan. Bakın elmalar tamamen kavanozun yüzüne çıkmış. Arkadaşlar başka bir soru. Sirkemi kurup diyem ki bir yere gidiyorum, tatile çıkıyorum. Karıştırmadan olur mu? Olmaz, karıştırmadan olmaz. Bak elmalar suyun yüzünde tamamen, görüyor musunuz? Alttan hışır hışır böyle kaynadıkça yüzeye çıkıyor. Karıştıracağız. Elimizin altına koyacağız. Karıştıracağız. Şöyle alt üst edeceğiz. Elma dilimleri suyun üzerine yüzeye çıkmış. Karıştırmazsak küflenir ve sirkemiz bozulur. Böce börtü herhangi bir şey gitmesin diye bezle sıkıca şöyle kapatıyoruz. Lastik de sıkı olacak, sıkacak. Her gün böyle karıştıracağız. Sakın şu kapağını kapatıp da sıkıca ağzını kapatmayalım, patlar. Bezle. Ne zamana kadar karıştıracağız bunu arkadaşlar? Elmalar dibine çökesiye kadar. Elmalar dibine çökesiye kadar her gün bir kere karıştıralım. Karıştırırsak daha çabuk olur, daha güzel olur. Evet. Gene karıştırdıktan sonra sıkıca bezle ağzını kapatalım. Sorulardan bir tanesi de şuydu sevgili arkadaşlar.
Benim evde sirkem yok. İşte doğal ev yapımı, elma sirkesi, üzüm sirkesi, herhangi alış sirkesi, sirkem yok. Sirke kullanmadan çiğden sirke kurabilir miyim? Kurabilirsiniz. Kesinlikle hiçbir sirke kullanmadan sadece elma, şeker, azıcık nohut, az da tuz atarak sirke olur. Ya da işte elimde sirke anası yok, sirke kuramıyorum diyenler var. Yani sirkeyi ilk kurduğumuzda zaten anamız, evde doğal yapma sirkemiz olmuyor arkadaşlar. Hazır sirkede kullanmıyoruz. Kesinlikle elmayı suyla karıştırın. Bir kaşık şeker, tuz, 5-6 da nohut atın. Nohut yoksa nohut da atmayın. Gerekli mi, şart mı? Gerekli değil. Neden nohut atıyoruz? Daha çabuk ekşisin, fermentasyon olsun diye arkadaşlar. Şimdi az önce buna ben ana kullandım ya, sirke anası. İşte bu üzüm sirkesi. Üzüm sirkesi yapmıştım güzden. Onu süzdüm. Üzerinde ana oluşmuş. Anayı da elma sirkesine maya olarak mayalasın, ekşitsin diye böyle dibine kavanozun attık gönül dostlarım. Daha çabuk olsun diye. Her elmadan sirke olur mu? Her elma çeşidinden sirke olur. Nasıl bir elma çeşidinden olmaz biliyor musunuz? Hani böyle mumyalı elmalar oluyor ya, bıçakla, bıçağın sırtıyla gazıdığımızda resmen mum sıvamışın gibi. O elmadan sirke olmuyor. Kesinlikle olmuyor. Ya bozuluyor ya da tutmuyor. Değişik bir kokusu oluyor. En güzel elma doğal elma, organik elma. Doğal elma nasıl olur? Elma dağda kendiliğinden Allah tarafından çıkıp yetişen bir meyve değildir. Bahçelerde oluyor, işte budaması oluyor, bakım oluyor, çapası oluyor, yerine göre suyu oluyor, ilacı oluyor. İlacı derken güzün dibine hayvan gübresi atılan, baharında bir kere kurt ilacı atılırsa kurt olmasın diye ondan da sirke kurulabiliyor. Ama en güzeli hiçbir ilaç atılmayan, tamamen bahçemizde kendiliğinden Allah tarafından olan elmadan çok güzel sirke oluyor ve güzel tutuyor. Kokusu, görünüşü, lezzeti ve şifası daha iyi. Lakin ilaç atılan, kurt ilacı atılan elmadan kurduğumuz sirke, sirke gibi kokmuyor bile. Hani bazen diyorlar çok ekşi, keskin, sirke gibi kokmuyor ya da değişik bir koku var dedikleri işte o ilaçlı elmalardan sirke öyle oluyor arkadaşlar. İnşallah anlaşılır olmuştur videom gönül dostlarım.
Mümkün olduğu kadar doğal elma. Doğal elmayı nasıl anlarız? Nasıl anlaşılır doğal elma? Arkadaşlar doğal elma doğa şartlarından etkilenmiş olacak. Böyle işte kurtlu olsun olsun. Kurtlu yanından atarız. Böyle görünüşü çirkin olsun. Çirkin olur ama içi şifalı, lezzetli olur. Görüntüsü güzel olur da içi fos olur, sağlıksız olur. Yani bizim marketlerde bazen gördüğümüz elmalar nasıl? Çok güzel, al beni diyor ama şeyli, doğa şartlarından etkilenmemiş, çok düzgün, böyle düzgün sınırlı ya. Düzgün, güzel, al beni diyor. Yani insan böyle göze hitap ediyor ama işte onlardan sirke olmuyor. Şimdi ne yapıyoruz bunu? İçeri götüreceğim arkadaşlar. Sirkemiz bir de gece ve gündüz oda sıcaklığı aynı olması lazım. Gündüz güneşe koyup gece de aynı yerde, hani gündüz güneşte kalıyor, gece de hava şartları soğuyor ya, soğukta kalırsa sirke olmaz, bozulabilir, tutmayabilir. Gündüz güneşe koyarsak gece de içeri alacağız. Hiç de ona gerek yok. Götüreceğiz bangomuzun üstüne, mutfağa bir yere elimizin altına koyacağız. Ne zamana kadar koyacağız? Dedik ya, her gün karıştıracağız. Şöyle şöyle karıştıracağız. Karıştırdıktan sonra ağzını sıkıca lastiğiyle bezle örteceğiz. Dışarıdan bir şey girmesin diye. Şöyle kat kat da yapabilirsiniz dülbenti. Elmalar dibe çöktükten sonra bunu karanlık bir yere bangonun altına alacağız. Sabit duracak. Kesinlikle kıpırdatmayacağız. Uyutacağız ve unutacağız. Ne zamana kadar? En az 2 ay. 2 ay uyusun. Dinlensin sirke. Eğer evde sirkemiz varsa bir seneye kadar uyuyabilir, durabilir. Evde sirkemiz yoksa en az 2 ay. 2 ay sonra süzeceğiz güzelce. Ondan sonra böyle dar ağızlı kaplara dolduracağız. Mümkünse cam olsun, cam. Ağzını kapatacağız. Koyacağız. Buzdolabına mı koyacağız? Hayır. Dışarıya. Sirke bozulmaz. İşte bak, bu benim güzden kurduğum üzüm sirkesi. Mis gibi. Cam şişeye koymuşum. Kara üzümden kurmuştum. Çok güzel. Maya olarak sirke koymadık. Gördüğünüz gibi sirke anası koyduk. Ha, elma sirkesi kurarken orada da anlattım. Üzüm sirkesinden maya olarak kullanabilir miyiz? Kullanabiliriz.
Ev yapımı, evde kendimizin yaptığı ev yapımı sirkeden maya olarak kullanalım. Hazır kullanmayalım, karıştırmayalım hazır arkadaşlar. Madem ki sağlıklı yaşam için sirke kuralım, evde sirke kuralım diyorsak hazır karıştırmayalım. Çiğden kuralım. Sonra daha sonra kurduğumuz sirkelere çabucak fermentasyon olması için, güzel tutması için evde yaptığımız sirkelerden, herhangi bir sirkeden alış sirkesini üzüm sirkesine kullanabiliriz. Üzüm sirkesini elma sirkede maya olarak kullanabiliriz. Armut sirkesini gene ayva sirkesine maya olarak kullanabiliriz arkadaşlar. Durum bu. Evet. Komşum geliyor da başka üst taraftan bir komşu. Odan beni dinliyor, bakıyor hani çekim bitse <laughs> gelecek. Şimdi ne yapıyorum, bunu eve götüreceğim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Şöyle İzmir'den, İzmir'deki bahçemizden, havanın bulutlu bir gününden, rüzgarlı havadan hepinize selam olsun, sevgi olsun, saygı olsun. Geliyorum. Görüşürüz, bay bay. İnşallah anlaşılır olmuştur.